Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Evet, bu şarkıyı dinlemeyeceğiz artık. Çünkü alıştım ben. Evet arkadaşlar, şimdi bir ilk önce dükkanımıza girelim.
Hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Bir şey alamıyoruz arkadaşlar. Benim hedefim bu. Bunu almadan sanırım bitirmeyeceğim.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey. Bu duvarı yıkarız. Restoran beş müşteriyi ağırlayalım.
Mesela normalde on iki veya yedi idi. Evet, yirmi olmuş arkadaşlar. Çok iyi. Ve her şey kendinden oluyor arkadaşlar. Mesela patatesleri ben kesmedim. Evet, Alperen hızlandırmadım.
Zevkle.
Bakın her şeyi kendisi koyuyor arkadaşlar. Hmm, mesela bir de patates var arkadaşlar. O kesin şöyle yapıyorsunuz. Ay Alperen böyle. Hmm. Evet. Şimdi bir tane şu meyve su, sularını koyalım.
Emrinizdeyim.
Evet. Hmm, bu hazır. Şimdi içli köfteleri de halledelim. Patatesleri de halledelim. Çok kişi patates istiyor. Evet, şimdi patatesten şu kadın çok kızdı bana. Ya ben niye bunları yapıyorum ki? Şu kadına şey verelim. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle e, ne istiyor dürüme geçelim. Bir tane bir tane şeysiz istiyor. Ee, al bakalım, bu senin. Bu da senin. Şimdi şu adam gidecek kesin. O yüzden ona vermeyeceğim. Ay. Hmm, şimdi iki tane patatessiz istiyor bir tanesi. Ay. İki tane patatesini verelim. Ee, bir tane turşusu istiyor şu dilenci. Dilenci ilk önce şeyini verelim biz. Kolasını da alsın. Al bakalım sana turşusuz. Ee, bir tane daha turşusuz.
Ne istersen.
Sana e, turşusuz pişti. Sana şunu verelim. Bir normal istiyor. Şunu bir verelim. Hı. Verilen paramı hmm, hepsi normal istiyor bir tanesi. Al. Normal normal. Normal.
Evet, buna verelim. Meyve sularını da verelim. Şunları verelim. Get. Paralarımızı toplayalım ki. Alper, arkadaşlar Alper burada biriktiriyor hep. Neden bilmiyorum. Ee, iki tane patates. <gasps> Ay dur bekle. Seninkini hemen yapıyorum. Ay yine yanlış oldu. Bekle. Normal. Normal al bacım sen. Sana verelim bir şeyi. Git. Hı. Bir tane şeysiz istiyor. Ay ben hala buna vermedim. Tamam dur. Şunu verelim. Şunları verelim. Pat yanıyor yanıyor. Şunu verelim. Bir de patatesini verelim. Evet. Al bakalım sen patates. Şu adama verelim. Ne istiyor? Turşusuz. Al sen turşusuz. Sen ekle şunları. Bu turşusuz tamam amca dur sen. Ha turşusuz git sen. Şu şişko ne kadar şişkosun sen ya. Ay niye verdim ben ona, yanlışlıkla oldu. Et keselim. Çalış lan. Zaten bu kadar. Ee, ne istiyor? Bir tane. Her şeyle isteyen var mı? Var. Şu kıza şey verelim. Al bakalım sen kız. Al sen de git şunu. Hmm. İki tane şey istiyorsun. Bir tane her şeyle. Al sen bunu git. Ee, tamam abla. Ay abla ya yanlışlıkla oldu. Normal isteyen var mı? Var. Evet. Şanslıyım. Normal isteyen verelim. Şunun ikisi gitsin artık. Ne yapayım artık değil mi? Ee, patates isteyen var mı? Yok tamam. İki tane şey istiyor. Dur sana verelim şunu. Ee, sana hemen şunu da verelim gitsen. Ay amcam sana hiçbir şey vermeyecek mi biz? Hadi işte ekşisiz. Tamam. Kime verdim onu? Şunu ver.
Anlaştık.
Ver. Bir tane. E, aa yakmıyor bu herhalde. Şimdi bir bulacağım. Ee, her şeyle istiyor şu dilencicim. Bakalım yakıyor mu? Aa yakmıyor. Hmm, şöyle sen ne istiyorsun? Ha. Bunlar bu patatessiz. Ya yine şey koydum ya, turşu koydum, tamam neyse.
on altı saniye. Al sen şunu hemen. Turşusuz dur. Turşulu yaptım. Al sen ye bunu. Ya süre yok arkadaşlar. iki yüz elli dört lirayı alıyorum arkadaşlar. Çünkü bir
Çok güçlü sen.
hedefimiz olduğu için maalesef arkadaşlar reklam izlemek zorundayız.
Doğruyu söyle, hokey oynamayı biliyor musun?
Hey, today I'm going to introduce an extremely exciting game to you. Imagine that you are in the arena, fighting and winning. You can feel the clash of swords and hear the sound of metal hitting. In battles, a reasonable combination of different troop types is crucial.
Hemen bekliyoruz.
Come and join this mounted combat game. Build your army, make your strategies, and show your courage and wisdom in close combat.
Ne kadar uzun sürdü bu reklam.
Let's stand out together on this ancient battlefield.
The day is over. El día ha terminado. La
Gidelim bakalım ne var. Hiçbir şey yok, şaka gibi.
Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz? Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
Bak bu güzelmiş.
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz. Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Hmm, bak bu güzelmiş.
Harika bir ızgara. Döner için daha yüksek bir fiyat.
Yok, bunu seçmem.
Ancak döner etrafına dönerde serinletici portakal suyu.
Şunu istiyorum ben.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine.
beş dakika elli üç saniyemiz varmış. Bu ne ya? Ben reklam istemiyorum zaten. Hemen başlayalım.
Ne istersen.
Hmm, tamam. Hemen patates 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 doldur. Evet, bir tane patatessiz. Ee, ne? İki tane normal, tamam. Tamam, patates al bakalım amcam. Sen şunları istiyorsun. Git. Zaten bir şey alamadım. Sen normal istiyorsun diyor. Ya ağlama. Niye ağlıyorsun sen? Yazık. Üf, bana ne, ağla. Sanki her istediği ağlayınca olacak. Bir tane normal. Al git.
Bir tane normal. Hmm, şöyle patatesler. Bir tane normal. Hii, niye verdin ya? Ver paramı. Parasız olmaz. Fakirsen de fakirsin. Bana ne? Biz de burada bedavadan çalışmıyoruz değil mi? Ee, şöyle. Sen ne istiyorsun? Sen nar ekşisiz. Bir tane tüm. Hepsi. Bir tane nar ekşisiz. Şunu doldur. Ay amcam yazık sana, sen yürüdün mü he? Bir tane nar ekşisi, bir tane normal, ver paramı git. Ee, bir tane şey. İki tane normal. Uyuma uyuma, kalk çalış. Hmm, tamam işte alsam. Yer misin amcam? Ye istersen. Ama sen ye. Yesene. Yemiyor bana ne arkadaşlar, iyilikten de. Anlamayanlar var. Ne yapalım artık? Biz mi yapıyoruz? Veriyorum yemiyor. Yemez sen yeme. Allah Allah, sanki yediye yalvarıyorum ben bunu. Ee, ne istiyorsun sen? Et. Bekle. Bekle. Tamam, et bu kadar yeter. Al bir tane şey. Al. Sen bunları al. Ee, dur amcam sen kızma hemen. Hemen de kızıyorlar. Bana ne? Bir tane nar ekşisiz. Al sen. Nar ekşisiz pişiyor. Merak etme. Ee, şey. Bir tane şu. Bir tane bu. Bir tane bu. Ee, patates. Al. Ya ver. Ee, dur turşusuz dur. Gitme. Küserim. Arkandan ağlar bak sonra yemeği. Ver paramı ver. Hmm, şey. Dur. Almak isteyen var mı? Oluyor. Ay dur amcam. Sen niye kızıyorsun ki yani bana yani? Biz de insanız herhalde, değil mi? Nar ekşisiz. Kızma ya. Üf, gel. <gasps> Ben sana o kadar her şeyini verdim ya. Ayıp ya. Ayıp diye bir şey. Ay ne yaptım? <laughs> Neyse al git. Al sen bunları. Neyse paramı verdi. Ee, iki tane şu. Bir tane şu. Piş.
Zaten bir şey alamadı. Ne istiyorsun sen, al bakayım şunu. Al sen. Ay sümüklü çocuk, yazık sana. Niye yazık sana? Ne istersin? Patates. Tamam al. Al. Al hadi. Ee, şimdi dur, etim kalmadı. <gasps> Etim kalmadı diye şey yapacaktım ya. Ay ya, uf, herkes bir şey istiyor ama ya. Ayıp ya. Ben bu şey restoranda çalışanları anladım. Ay nar ekşisi yaptık. Nar ekşisi. Heh, tamam istiyorlarmış. Bir tane şey istiyor. Dur sen bir. Dur sen bir. Nar ekşisiz al. Patatessiz al. Ee, sen turşusuz mu istiyorsun? Maalesef özel bir şey yapmıyoruz. Ama sinirlendi gidiyor zaten. Gidiyorsan ben niye bir yapayım ki yani? Elimde patlayacak. Nar ekşisiz yaptım. Neyse tamam, sorun yok. Al sen git. Al sen de şunları. Bir tane normal istiyor. Tamam, normal istiyorsun. Ay dur, süren bitiyor. Bay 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 hepinize. Ne? beş yüz mü? Tekrar bir reklam izliyoruz. Hadi artık. Bitti mi? Hı, bitti. Bakalım ne?
The day is over. El día ha terminado.
Hı.
La journée est
Ah bakalım yetiyor mu? O da güzel bir şeydi. Ya şaka mısın sen? Hı.
Aa. altı yüz. Tamam, bu elde tamamlarım diye düşünüyorum ben. on dakikada arkadaşlar yaptım yapmadım.
Anlaştık.
on dakikada bitiriyorum diyor.
Sorun değil.
Evet şimdi öyle ıı, şeyleri aç ya, sıkıcı. Normalleri pişirelim ilk önce. Evet böyle daha iyi oluyor. Üç tane normalim var. Gel ablam. Normal isteyen varsa alsın. Ay ne yaptım ben? Tekrardan normal yaptım beyinsizim. Ama yanlışlıkla oldu. Şu patatesleri dolduralım. Hmm. Al sen, al sen. Bir tane patatessiz tamam. Vereceğim he, her şeyle. Yersen ye, yemezsen de yeme. Bana ne diyeceksin? Ya al ya, al git ya. Bunu mu istiyordun? Al, al. Sen de al. <gasps> Al, ay, ha, tamam. Al git o zaman, bana ne? Bana ne? Al git o zaman, beni ilgilendirmez. Ha. Ya ha istemiyormuş. <laughs> Ben de zorlatıyorum al diye. Ver lan bir liramı. Bir lira ne kadar önemli biliyor musun sen? Ha? Biliyor musun? Bilmiyorsun tabii. O yüzden çalıyor zaten ya. Değerli de değil ama neyse. Heh, al ablam ya. Ayşe ablayı bir tebrik edin ya. Hiç yemek seçmiyor. Al bakalım sen. Bir tane turşusuz tamam. Bir tane turşusuz tamam. Ee, al sen hemen. Bir tane şu turşusuz al. Tamam. Bir tane bu, iki tane de bu tamam. Ha bir tane turşusuz istiyor yine birisi. Bir tane de tüm her şey. Kızma, kızma, git. Ha, tümünü de vereyim ben sana. P K X'de yeni güncelleme gelecek arkadaşlar. Bunun için video çekeceğim. Kaçırmayın. Hiç oynamadan çekeceğim hem de. Sizinle birlikte oynayacağız.
Emrinizdeyim.
Hiç gerçekten bakmış olacağım. Ee, bildirimleri açtım arkadaşlar. Bir saat var.
Her şeyi de istiyor. <gasps> Video on sekiz dakika olmuş. Neyse ama bu tur bitsin. Artık. Ama bunu vurmak daha eğlenceliymiş. Yine kapı çalıyor. Ee, iki tane şöyle şey istiyor. Tamam. Kapıyı aç. Şimdi alsan. Şunları da alsan. Dönercim. Döner hazır. Normal bir döner. Tamamdır. Ee, şeysiz döner istiyor bu. Yetiştirebilirsem yetiştireceğim acaba. Ee, ne istiyor? Bir tane kola. Anne. Sen sakın gitme. Evet şöyle ya. Şöyle akıllı ol işte. Akıllı ol dedim, sinirlendi adam. Aman ne yapayım, sinirlen, sen sinirlen. Sanki bundan korkacağız. Paralarım. Maniciklerim. Maneler çok önemli. Ay hadi lütfen olsun. Ee, hemen hızlanalım. İki tane şey istiyor. Ee, şey.
Hemen geliyorum.
Hemen hemen hemen. Şey, e, kime vereceğim, ne vereceğim? Dur, yoğurtsuz. Bir tane yoğurtsuz. Tamam hemen. Ben hazırlıyorum. Bir tane normal. Dur. Gitme sen amcam. Yoğurtsuzun hazır bak. Yoğurtun da hazır. Git. İki liramı çalmış. <gasps> Ve arkadaşlar alabiliyoruz, alabiliyoruz. Size demedim ben ablamdan bırakmayacağım. Efendim abla. Hı.
Ne oldu?
Ne oldu? Hiçbir şey. Video çekiyorum. Şey sen al.
Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Bekle birazdan söyle. Zaten bitecek video biraz. Herkes gidiyor zaten. Umurumda mı? Hayır değil. Aa niye verdim ben ona? Tamam al sen. Sana kıyamadım bak. Kıyamadım. Yetişirsen. Ver paramı ver. Verdi. <laughs> Ve kırk, kırk üç liram kalacak. Alınca otomatik şeyi alıyorum abla.
iki yüz seksen iki.
Anlatabilir miyim?
An
Reklamı durdursana buradan Ravza.
ya hayır, durdurulmuyor, yapma.
Ravza.
Ne?
Ne oldu?
Ne oldu? Söylesene. otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz iki. P K X'e yeni güncelleme geliyor abla. Çok güzel yaz.
Ne zaman bitirecek oyunu?
Ne? Şimdi alıp bitireceğim. yirmi iki dakika oldu. Ya bu reklam var, çok uzun ya. Ama olmasa alamıyorum hiçbir şey. Güzel çıktı bu arada. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sıfır. Kaç tane e, müşteri? on iki tane. Hmm, iyiymiş.
Ya yeter. üç, iki, bir, sıfır.
Bas.
İyi ki bir şey alacaktım değil mi? Bu oluyor ve bu oluyor ama ben tabii ki bunu alacağım. Hadi deneyeyim arkadaşlar ama oynamayacağım. Bakın arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim. Bakın kendisi kesiyor.
Dolana kadar mı? Evet.
Evet, dolana kadar.
Çok iyiymiş.
Böyle arkadaşlar kendisi kesiyor.
Bu nasıl?
Ne? O kendisi kesiyor. Bu mu?
Bu?
Patates.
Oo, bu ne güzel bir şey.
Patates. Bu mu? Böyle.
Oo, kendi kesiliyor.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.